Hayırdır?
Ben hep arada böyle yapıyorum.
Hoş geldiniz YouTube ailem. Nasılsınız?
Başlarım senin ara, arana,
İyisiniz inşallah.
Belki kaçacağım.
kenarına da.
Bugün lahana çorbası yapıyorum.
Belki kaçacağım.
Gösterelim sizlere. Hava yağmurlu. Yağmurlu bir günde pancar yapalım. Döşemesini, şeyini yapıyorum.
Kapıya
Ee, döşemesi oluyor, evet. Lahanayı haşlayıp yaptım. Biraz daha koyacağım. Burada da arkadaşlar Nurtancığım geldi. Has yeğenim falan. Bismillahirrahmanirrahim. Waffle yapacağım. Bismillah, bismillah. İki de yaşayasın. İki de iki mi olsun, üç mü?
Hemen akşam kalktım gittim. Sonunda bebeğim mi ağlıyor? Daha Önce
Ben Hasan nerede? Hemen geldim, soru yapın yaptım.
Yapamadın yeri dedim ne olacak?
Çok güzel kabarmış arkadaşlar.
Bir günde yapmayı vereceksin ne olacak? Sana söylüyorsun diye dedim.
Waffle'ımız ısındığı zaman
Ben de oturdum.
yapmaya başlayacağım.
Ben de yerine götüren sayılmıyorum.
Birer kepçe, birer kepçe koyacağım inşallah.
Abla da yok yanında. Ay.
Ya. Ben ben uyuyamıyorum.
Oyna kızım.
Belki de yine bebeğin var
Nurten sen ne yaptın Nurten? Ha Nurten?
Geldim.
Nurten geldi.
Küstü o sana. O sana küstü. Azıcık abla yapacağım.
Aç aç.
Şey oluyor.
Ne oldu Nurten? Ne geldin Nurten?
Anne niye
Gezmeye geldim. Adamın biri gelsene bir kayfe içelim demiş.
Ya.
Ben de geldim.
İyi yapmışsın.
Ablaya verin. Nur ablaya verin.
Hoş geldin, sefa geldin Nurtişim.
Nur ablaya ver.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ablaya ver Nur
Bana bunlarla gel.
Abını tut abını.
Ne, ne istiyorsun kızım? Söyle.
Niye de ağlamıyor?
Senin şeyin yok mu? E, şeyle maymunlar çıkmadı mı? Çık.
Anne benim tortundan açmıyor.
Tamam, benim telefon telefonumdan açılmayacak. Bir tane pişirdim şimdi. Süsleyeceğim arkadaşlar. Nurtenciğim kakao istemiyor. Fındık ezmesi vereyim mi Nurten sana, seninkine?
Olur. Bu çikolatanın da şeye. Kuru yemişe geçiyor.
Ha. Birer kepçe koyuyorum arkadaşlar. Kaç tane waffle çıkar? Parayla almaya kalksak dünya para. Bismillahirrahmanirrahim. Fındık ezmesi koyalım Nurten'inkine.
Sanki bir şey koyuyorlar içine. Hiçbir şey yok. Bir un, bir çikolata. Hamur.
Halis Hulis bizim yöreye ait fındık ezmesi.
Nurten abla üstüne de şey koyayım mı mandalina?
Olur.
Hani meyve niyetine yersin. Yemiş ol.
He he.
Ee, kahveni sade istiyorsun.
Yok canım, gene bir tek şeker, orta şekerli olsun. Çayı şekersiz içiyorum da kahve içemiyorum.
Tamam. Tamam. Yapacağım sana öyle.
Yo, muz koy.
Muz da koyacağım. Koyacağım ya. Muz da koyacağım. Nurten ablacığım diyette olduğu için onun için mecbur.
Diyette ama fıstık ezmesini beş kaşık yiyor.
Diyette ama maşallah. Fındık ezmesi de gidiyor Nurten.
O, o kadar kendime izin vereyim haftada bir kere.
Evet.
Arada kendini şımartıyor hayatım.
Bugünkü meyvelerini yemiş olsun. Biz de yemiş olsun.
Bundan sonra daha yemem, akşam artık suya devam.
Heh. Suya devam etsin Nurtişim. Yapıştı herhalde. Yok.
Oo, o daha iyi olmuş.
Aha, o bir, bu iki ya. Nurten'e e,
Uyudu mu?
Olmuş öksürüyor.
Nur, annen de şeyli içiyordu. Burayı bana yardım edecek mi?
Şurubunu vermedi.
Edeyim.
Şurubunu vermedi.
Beraber yapalım. Şurubunu ben verdim.
Ne yapıyorsun şimdi?
İki. Dur. Şimdi şey yapacağım.
Nurten ablanın kahvesini yap sen.
Nurten abla, Nurten ablanın waffle'ını vereceğiz.
Ben waffle bir şey yapamam, bir şey çıkarmam misafirlikte.
Ceviz de, ceviz ezmesi de koyalım arkadaşlar.
Şu sehpayı çekebilecek misiniz Nuray Hanımcığım?
Ne çok bir şey.
Ne çok bir şey biliyorsun sen.
Ne?
Şey gibi aynen. Şimdi dedim ya geçenlerde bir şey alıyorum. Bir şey alırken de ki şey Gülfem de vardı bizim. Dedi ki kız Güllü dedi bu ne oluyor dedi. Sen dedi ne çok bir şey biliyorsun ha dedi. Sonra benden sonra o da almış. <laughs>
Çatalını ver bana.
Çatal ve bıçak vereyim, verelim balım.
Şey.
Nurten'im afiyet olsun, şekeri bal olsun.
Teşekkür ederim. Bu hizmetin devamını bekleriz.
Ne demek her zaman.
Hepsi var.
Arkadaşlar şimdi ikinci waffle'ımı yapıyorum.
Hocaya gideceğim.
Bunu da Emine ablacığıma yapıyorum.
Size analık komşu getirttireceğim Mustafa. Sizi kırsın götürsün.
Nereye getireceksin Nurten?
Kocaya gideceğim. Kız çekimde ya, millet düzgün konuşsun.
O bir şey mi açtı?
Heh, bunu da yap.
Şey de ki sen hap koymuşsun.
Şimdi de Nurten sen bana şimdi iftira atıyorsun. Şeyma hap da koymuş diyorsun ha?
Ya hayır şey belli ya ha.
Oy ana, ha bir ablacığıma da koyayım da bir tek ben kalayım, o da geçsin.
Hepimiz hepimizi kıracak diyor.
Tek kız, tek kız, tek kızla düşürsen.
Nurten hepinizi kırayım ha, buna da bir hap atayım dur.
Yok be, onu atma.
Bacımınkına çok atayım da hemen geçsin.
Tövbe estağfurullah.
Bizi uyutup da ne edecek bilmiyor ya.
Sizi uyutayım da görün.
Nurten kahvelerin hazır.
Ay ben akşam
Hem de bacıma bol bol fındıklı verdim Nurten.
Buna fındıklı verme.
Kahveyi dökerken çek onu sen.
Hı hı.
Az ileri git de sen. Ben...
Kızımın makarnası da pişti arkadaşlar.
Öyle ikimiz bile yiyecek yedik.
Burada da lahana pişiyor. Ona limon marifeti.
Annem de diyor ki teyze ikimiz birlikte yeriz diyor.
İkimiz birlikte yeriz diyor bana.
Bismillah. Uyudun mu Nuray?
Sana bir şey
Hı hı.
Yavrum.
söyleyeyim mi?
Ama üstü örtülecek, üstünü örtmedim daha.
Teyze, bunu böyle tek kat yapıyorlar.
Heh.
Tek böyle bir tarafına.
Heh.
Bunu iki kat edip
Doğruluyorlar.
Evet.
e, dondurmalı şey helva yeniliyordu ya.
Ehe. Evet. Kahvelerim de hazır.
Oy anam bana bal versen ye, hiç yesim yok ya şimdi benim.
Kahvelerimi sun Pınar yeğenim. Sun.
Bal yok zaten, yeter kalk.
Nurtenciğime.
Yemem ki.
Şimdi waffle'ın iki kişiye verdik.
Yemem ben.
Uf, bu yapışmış. Niye yapıştı acaba?
İçi boş mu?
Yok, boş şey değil.
Beceriksizim değil mi?
Bu yapışmış. Herhalde pişmedi, ondan şey yaptım.
Anca video çekersin. Bir waffle'ı bile beceremezsin.
Ben becerikliyim Nurten, değil mi öyle? Dur şaşırdım dur. Şekeri ne yaptım kız ben?
Bak şimdi bunun tabağı.
Heh.
Ben şuraya
Ya, has yeğenlerime yapayım kahveyi.
İlk önce waffle'ları yap ya.
Waffle'ları oluyor ha şimdi olurken hani hazırlayayım.
Biz ham mıyız Emine'yle?
Hiç sorma.
Hayır, siz değerli.
Uy az daha doldurmamış Emine.
Bizi uyutacak.
Sizi uyutacağım. Değerli misafirlerime has yapıyorum. Önce. Bak, bu yapıştı ama yine bunu çıkaracağız mecbur. Niye böyle olduysa bu. Bu da nazarı olsun. Nurten nazarladı.
He, daha waffle görmedim dedim.
Bana bak.
Baktım ben.
Bana bir bak bakayım.
Baktım ya az önce.
Bana bak.
Baktım.
Ne oldu?
Bana has bak has.
<laughs> Baktım ben baktım.
Bunu, bu olmadı.
Bu olmadı. <laughs>
Görüyor musun sen? Şuraya alayım bunu ben. Bunda bir aksilik oldu.
Ben önceden e- aynen ek, mısır ekmeği yapardım. Saçıma öyle yapıştırdım.
İsa Bekir de yani şey
Acaba onun dibine hafiften yağ fırçayla yağ gezdirmek gerekir mi?
Tabii yağ süreceksin.
ya, yağ süreceğim şimdi.
Yağ gezdireceksin onda. Fırçayla.
Olmuyordu ama yapmıyordun ama öyle olmak gerekti.
Hayır hayır yapıyordum.
O çekimde parandan kesecekler. Hayatmış dur.
O Yemekteyiz programında değilim he Nurten.
Ben gördüm çünkü.
Olsun.
Görüyor musun sen?
Başıma geldi.
Ben önceden mısır ekmeği yapardım. Küçüğüydüm ya. Annemler buraya fındık, bahçeye gelirlerdi fındık toplamaya. Ufak ufak pülük yapardık. Hani ekmeğin ortasında pülük olurdu ya. Öyle öyle ekmek yapardım. Dönmeyince inen yanına atardım. Ufak meşibeyle ineğe sardım.
Ziyan oldu.
İnek tek tekmeliyordu insana.
Şöyle çevrilmiyor mu bu?
Çevir, çevir, çevir.
Büyük meşibeye boşaltırdım.
Çevir, çevir, çevir.
Onlar gelince hani bir ta
Acaba bunu bir tur böyle fırçayla yağlamak gerekiyor mu?
Yağlayacağım şimdi, yağlayacağım.
uğraşmasınlar yorgun gene diye.
Annem hemen beşmesini alırdı, yer
Benimki hiç şey yapmıyordu bu.
Azıcık şu şeyi al da.
zannederdi. Eline sağdım bile,
Bunu sen yeni mi
Kübra.
sütünü bile
aldın?
Yok bu Kübra'nınkiydi.
pişirdim.
İstanbul'dan ısmarladım.
Yoğurdu bile attım diyordu bunlara.
Bu da benimdi de.
O e, e, önümüze bedalmışsın diyorlardı.
Ona verdim dedi. Benim ayrı var. Karaca'nın.
Akşam onda gelirlerdi eve.
Bu da bir şeydi. Şu çiçeğimin makarnasını süzeyim arkadaşlar.
Sabah bir ta buraya bahçeye gelirlerdi.
Hemen makarnamızı süzelim.
Bize diyor ya arkadaşlar merhabalar.
İkinci waffle'ımızı
Bizi takip etmeyi unutmayın.
haşlayalım.
Ekmek kızarttım ben sabahtan fırına sürdüm.
Sağlıcakla kalın.
Ha.
Daha yiyemem.
Heh, şimdi yağlayacağım ben onu.
Hiç yiyesim yok.
Fırına ne sürdün hasbacı?
Yağlı ekmek.
Yağlaş yağlaş.
Oh! Yaşa, var ol.
Bunu böyle de şey yapabilirsin. Böyle katlayıp da yiyebilirsin.
Ye, yok yiyemeyeyim ki.
Niye yiyemeyeyim ki?
Allah Allah. Bugün hep şey fırça mırça.
Yersin.
Tamam.
Fırçaylandık ben gördüm televizyonda.
Yok olmuyordu ama demek olma şeyi tuttu. Halbuki hiç yakışmazdı. Ben, ben hiç karşılaşmadım ama demek.
Çok koyma hamurunu bir de. Çok ince olacak o.
Yok çokluk. Çokluktan da değil.
Zaten bir ölçü, birkaç şeyden sonrası taşar.
Hı hı. Tabii canım. Belirli bir şey var onun, alışı var. Şimdi olur o. Nurten eline sağlık arkadaşım. Komşum demedin, ne oldu?
Hiç iyi olmamış demedin.
O neydi Nurten?
Hap katmışsın.
Has yeğenim.
Kahve biter bir kere, ondan sonra eline sağlık denilir. Hemen yarı yolda eline sağlık mı denilir?
İşte. Ana işte waffle bitmiş de eline sağlık desene Nurten.
Eline sağlık. Waffle'a hap koymuşsun. Waffle'da şey, eline mi sağlık denilir?
İntihar etsin dedim seni.
Bizi uyutacak da onun
Bir
He bizi.
için.
kişi bir kişi eksilsin dedim.
He. Al şu hapını mapını şey de, neydi? Buraya bunu da çek de bunu şikayet edeceğim ben.
Zehirledi diyor arkadaşlar. E, Nurtencime waffle verdim. İçinde şey var. E, bonibon var.
Geçmeyeyim de gör.
Bana diyor ki beni zehirledin diyor. Ben Nurten seni zehirler miyim has yavrum? Şey versene yavrum cezveyi.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bu waffle'ın devamını bekleriz.
Ne demek canım benim, afiyet olsun. Yine seni beklerim yavrum. Her zaman kapım açık şekerim.
Bunları gelmişten sayma.
Bunu gelmişten sayma.
Bunu saymıyorum zaten. Daha yarın bir daha gelecek.
Kahve hemen şimdi hazır olur. Hı. Heh, suyunu koyayım önce, nesini koyayım şaşırdım.
Kofen güzel olmuş. Tabağın babağın zorlu.
Afiyet olsun canım.
Öyle dedi rahmetli Fadime ayırdı.
Ey gidi, seneleri geldi Nurtiş.
Hepsini Allah rahmet eylesin.
Ben arkadaşlar size dediğim gibi dağınık çalışıyorum. Ee, onu baştan söyleyeyim.
Dağınık çalışmayacaksın işte.
Ben hep dağınık çalışırım. Sürekli böyle dağınık.
Toplayacak olan sen olduktan sonra sıkıntı yok.
Yine yine ben topluyorum tabii. İnci mihreme de makarna yaptım. Nurişim inci mihremin de üstünü örtersin. Nasip olursa. Oh.
Ne üstünü örtersin diyor.
Üstü açık kızım.
Bu niye yapıştı arkadaş ya?
Kızım.
Hiç yapışmazdı. Şöyle pişsin bakayım. Da şey olsun. Bu da kızların şansına. Şans He.
Tam kızarınca açacaksın herhalde onu.
Şimdi kırk yıl Güllü'nün hatırını saydır artık.
Say dur benim hatırımı artık.
He, kırk yıl hatır sayacak.
kırk yıl hatır sayacaksın artık.
Teşekkür ederim.
Sen dün niye hemen erkenden gittin? Yatacağında evde yatak mı yoktu? Yorgan mı yoktu?
Hiç sorma Nurten.
Yastık mı yoktu?
İş olsun o kimse ondan geri bize gelin bize gelince otur otur gidersiniz otur demesini biliyor.
Millet şey biz oturduk. Bayağı oturduk. Giden gitti.
Ben de hemen para çuval hemen
Dediğim gibi ne oluyor?
Nurten,
Ne?
kalkacağım.
size gelince yöntemi buldum. İnci Mihre senden şey tırsıyor ya.
He.
Oh böyle oturu benim çiçeğim.
Yo onun bir yaramazlığı yok ki.
Yaramazlık yapmıyor ya.
Onun
Onun işi minderle oynamak. Nurtenciğimin daha minderini dağıtmaz. Nurten İnci ne yapıyorsun der. Daha yapmaz. Değil mi Nurten?
Bilemem ben.
Nurten gelmesin diyor.
<laughs> Az papaz değil.
Be gelmesin Nurten diyor.
Uy, üstü açık mı onun?
Açık açık.
Çok öksürüyor.
Öksürük var he.
Orayı iyi yaksaydın ha.
Yanıyor ya orası.
He.
Ha, yanıyor şeylerim. Doğalgazı açtı mı?
Şey.
Ben doğalgazım geldi Nurten.
Ha.
Hadi gözün aydın.
dört yüz lira faturam geldi. Ee, yüz şeyini devlet ödüyor. Ee, benim de iki yüz otuz beş lira ödemem var.
Olsun.
Hadi gözün aydın, darısı bizim başımıza.
İnşallah.
Amin inşallah. Allah hayırlı yakmayı nasip etsin.
Önce bize geldi ama sonra biz kaldık.
Önce, önce size mi geldiydi?
Biz zaten hep son, biz mahrumiyet bölgesindeyiz. Bunlar daha çarşı içinde.
Tabii dayı sokağın ağzına geldiydi önce.
Geldi ama işte ne bileyim ben.
En sonra biz kaldık.
Olsun.
Olsun, ne yapalım?
Geç olsun da güç olmasın.
Sen de yazın yazın peteklerini yakarsın anneciğim.
Sen de yazın yakarsın az gelir fatura haspacı.
O gelsin de Allah'ın izniyle.
Bunu da Pınar'cığıma vereyim, hemen kahvesini açayım yani hemen bak. Kahvem bile hemen şipşak bak, ben otomatikim.
Ya Nuriş'le Pınar'ımın kahvelerini vereyim. Onlara da hap vereyim şurada.
Herkes uyudu.
Herkesi uyutayım. Bunları bugün soyayım ben arkadaşlar.
Benim hiçbir şeyim yok. Altı, yani değerli ziynet eşyam yok. Altınım, incim sizde garılar.
Barnak bastırırım o zaman. Gider bankadan alırım.
Alırsın.
Değil mi Nurten?
Var olsa alırsın.
Onu alırsın.
Muhakkak bankada vardır.
Onu yazdırırsın. <laughs>
Al yani bu da senin olsun.
Olsun bakalım.
Bıçağınla çatalını al efendim.
Eline sağlık şimdiden.
Afiyet olsun. Hemen şimdi kahve de pişti miydi? Burada da pancar çorbamız pişiyor. Oh. Bir de pancar çorbamıza tuzunu atalım. Hmm. Hı.
Sen para kazanacağım diye çekim yaptı kızın beli ağrıdı sağ çekerken.
Canım yeğenim şeker. Ben o evlenirken üç ay dil döktüm. O kadar hakkım yok mu?
Dökmeseydin dilini.
Öteki taraftan haber geldi mi?
Daha öteki tarafa yazma fırsatım olmadı da şey yazacağım. Bir çöp çatanlık daha yapayım Nurten.
Kime?
Bu da bizim bir tanıdık.
Hemen ayaküstü gene bir şeylik düşündüğünüz
Ben hemen şipşak. Aa, Nuriş'iminki beter oldu. Nuray bu senin şansın mıdır nedir has yani?
Olabilir.
En sonu benimki. Nurten yeme, pardon yine yemek istiyor musun hayatım?
Demek ki aç.
Yok yok.
Elime koluma sağlık.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ettim. Allah bereket versin.
Rica ettim. Amin.
Biraz iyi olmamıştı ama yedik de.
Ha, yani bir dahakine daha güzel yapabilirsin.
Çok Anne bunu yiyorum ya ben.
Anam. Anam.
Bunu görüyor.
Yersin.
Anam, anam. İnci değeni. Ben anam anam dedik de o da anam anamı öğrendi. Çiçeğim. Nuray seninkine de hap vereceğim. Önce muzunu atayım has yani.
Herkes uyusun.
Muzunu atayım yeğeniminkine. Sürekli Nuriş diyordu. Şey bir waffle yapamadın diyorlardı bana. Ben de kısmet bugün bir kahve içmeye gelecekti bunlar bugün. Dedim hemen onu bir yoğurayım. Şunlara bir
Sen de mi hapları ayırıyor?
waffle yapayım. Hapları ayırmayın. Haplar marka.
Herkes olursa.
Zehirlenmezsiniz.
Yemeği
Yeğeniminkini de fıstıklı yaptım. Bir de şuraya süs olsun diye bir mandalina koyayım. Yeğenime de afiyet olsun. Kahvesi de pişti benim has yeğenimin. İkisinin de. Ee, şeker attım mı da tabii ki ben buna. Ayarlamayı.
İnşallah atmıştır.
Attım attım. Pınar yeğenim al bakayım kahveni sen de. Oh mis gibi arkadaşlar. Bol köpüklü kahvemiz. Süslü püslü.
Eline koluna sağlık. Allah daha çok versin.
Amin. Nuray'ım sen de e, al şu bıçağı. Al şu çatalı has yeğenim.
Dön yola.
Dön yola. Eline koluna sağlık çekimin için. Ee, yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bugün de böyle geçti.
Bugünlük bu kadar.